Daha.
Evet.
Ve tekrar yine ben.
Evet, tekrar yine merhaba.
Ve yine herkese merhaba.
Yemek bukelemunu göstereceğiz şimdi size. Yalnız bunun burası bulanık, o yüzden bunu gösteremeyeceğiz. Şimdi size Amazon süt kurbağasını göstereceğiz.
Evet, kurbağalar ağacın ve yaprakların üstünde.
Bak bunlar zehirli miydi?
Onları okuyun babacığım. Sıvıdan gel benzeri süt benzeri sıvıdan gelmektedir. Zehirliymiş. Evet.
Bunlar zehirliler. Hiç bunu bulursanız dokunmayın, zehirlenirsiniz direkt. Hiçbir şey yok. Ne? Şimdi bunu yağlı
Yağlı kuyruk genç ko. Geç orada bak. Bak orada.
yağlı kuyruk
Evet gördüm.
Evet.
geçkosunu gör. Şimdi size yağlı kuyruk geçkoyu göstereceğim.
Kuyruk geç ko. Geç o da karşıda bak bakıyor, gördün mü babacığım?
Oraya girmiş tam.
Geç ko.
Şimdi size diğer hayvanı göstereceğim.
Oo.
Ne ki?
Oku istersen ne olduğunu görürsün.
Mavi ok kurbağası.
Direkt görebildin mi?
Evet, orada mavi.
Direkt görünüyor değil mi? Masmavi, değişik bir mavi.
Evet, burada.
Buradaki de değişik bir renk.
Aa, buradaki de sarı çizgili ok kurbağası. Buradaki de sarı çizgili ok kurbağası.
Evet, onları da gösterelim.
Böyle çok daha güzel bu da.
Aslında sadece sarı değil.
Hareket ediyor. Evet, siyah siyah.
Aralarında siyah da var. Sarı ve siyah çizgili deselermiş daha güzel olacakmış aslında.
Evet, böyle hareket edin lütfen. Aa, bir tanesi böyle ayağını çekti. Şimdi size Kaliforniya'yı kural yılanını göstereceğim. Yılan çok güzel, sarı pembe. Sarı pembe. Yılan çok güzel.
Yılanın neresi güzel olabilir sence Umut?
Hangi yılan?
Yani yılan güzel değil bence.
Ama bu yılan çok güzel. Sarı pembe.
Kızlara özgü herhalde.
Evet. Şimdi size Kaliforniya kral yılanını göstereceğim ama
Kaliforniya kral yılanıymış.
işte orada
Arada duruyor.
gördüm.
Biz bunu söylemiştik.
Ha?
Şunu söylemiştik biz.
Bunu?
Sakallı kertenkele. Baktığımızda tekrar geldik.
He evet. Bunu söylemiştik.
Orayı atlamadım, bir daha gösterdim arkadaşlar. Gel baba. Şimdi
Söylemiştik.
size hayır
Bunu söylemiştik.
Aa, değişik bir akrobasi yapıyor.
söylemiştik ama yürüyüşünü gösteriyorum şimdi şu anda size.
Evet.
Adı yazmıyor yine. Çünkü bunu biraz önce göstermiştim.
Kurbağa galiba.
Kaplumbağa. Baba burayı göstereceğim. Domuz burunlu yılanıymış bura.
3 tane kaplumbağa var. Yılan. Domuz burunlu yılan.
Oha. Baba gitmiş oradan öyle öyle öyle.
Domuz.
Böyle bir yılan. Şimdi size başka bir yılanı göstereyim.
Dev kurbağa.
Bu da top piton. Top pitonu da göstermiştim size. Ama bir daha göstereceğim. Göster. Bu da dev kurbağa. Baba gel. Baba gel. Baba beni kaldırır mısın? Bir dev kurbağayı göstereceğim.
Kurbağa çok güzel bir şey değil. Onun yerine başka bir şey gösterebilirsin Umut.
Kurbağa.
Mesela şu çok ilginç Umut. Bunun ne olduğunu biliyor musun Umut?
Dur. Yağlı kuyruk geç kosunu arıyorum. Baba aha, yağlı kuyruk geç kosu burada.
Kafasını uzatmış değil mi?
Evet.
Şurası çok ilginç Umut. Bunun ne olduğunu söyle arkadaşlara. Bunları normalde dal parçaları sanabilirler.
Bunun adı ve etna
Vietnam dal böceğiymiş.
ve ne etna dal böceğiymiş.
Aslında bunlar her birisi bir canlı, cama yapışan. En büyük canlı da var orada.
Evet.
Görüyor musun? Onu gösterebilirsin. En büyükleri.
En büyük canlılar.
Camda, tavanda, her taraftaki ağaç gibi görünümlü olanlar aslında bir yaşayan canlı.
Evet.
Ve şurada hareket ettiğini görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Küçük bir canlı hareket ediyor orada.
Orada da küçük küçük, en küçükleri hareket ediyor. Bir büyük, ondan bir küçüğü.
Evet, herkesin çok merak ettiği bir konu var. O da bu şu an.
Evet.
İsmini söyle arkadaşlara.
Iguana'ymış.
Iguana. Çağırsak gelir mi acaba? Iguana merhaba.
Oha. Oho.
Yalnız kendini gösteriyorsun. Şöyle görüntüde onu göster.
Şimdi size onu gösteriyorum. Böyle. Baba yalnız galiba birisi aramış. Baba, baba, baba galiba birisi aramış.
Arasın boş ver oğlum.
Kırmızı kuyruklu boğayı göstereceğim size. Baba biz kırmızı kuyruklu boğayı göstermiş miydik?
Göstermiştik.
Bunu atlıyorum.
Evet.
Ama yine de öyle kocaman.
Bir tane daha İguana var. Bu iguana değişik değişik.
Bir tane daha iguana var.
Sarı renkli olanı var, yeşil renkli olanı var.
Evet. Kuyruğu buraya kadar geliyor. Çok uzun kuyruğu.
Şu an gövdesinin bir kısmının yeşil olduğunu arkadaşlara izah et. Çünkü yediği tabaktaki salata.
Şu an yeşil.
Evet, yeşil olduğu için.
Çünkü yedi yeşil oluyor. Adı da iguanaymış.
Havuzu. Çöp havuzu.
Evet.
Havuzu da göster arkadaşlar.
Havuzu burası da.
Efendim baba.
Şimdi arkadaşlar şimdi size kırmızı sıcak sıçan yılanını göstereceğim.
Eskişehir'deyiz baba şu an. Eskişehir'de yok, Eskişehir'de mola verdik. Hayvanat bahçesinde çocukları gezdirdik. Ondan sonra devam edelim.
Kırmızı sıçan yılanını. Arkadaşlar biraz su içeceğim.
Şu an Eskişehir'de hayvanat bahçesindeyiz.
Az iç, çok soğuk. Çok soğuk. Halacığım az iç.
2 saat, 2 saat. Ondan sonra 2 saat.
Arkadaşlar buraya gelirken su getirin. İşte bunu yarıyor. Kırmızı sıçan yılanıymış bu da.
Yok. Gideceğimiz yerde çok saat.
Böyle pembe kırmızı şeklinde gidiyor. Kafası da burada.
Annem de çarpayım.
Kayıt yapıyor değil mi bu arada, bakıyorsun?
Gel baba gel.
Şuradakini göstermedim arkadaşlar.
Dur, buradakilerin hepsini gösterdim ya. Gel bir baba.
Evet, geldim.
Baksana şuna.
Evet, bayağı uzun bir şeye benziyor.
Bunu gösterdim size. Baba biz buradakilerin hepsini göstermedik mi?
Şu köşeyi gösterdik, bunu göstermedik. İsmi de
Çok tukan değil bu. İsmi de Susamuru.
şuradaki yazan. Yok, şuradaki yazan
İsmi de Tukan.
Tukan. Ve uçuyorlar şu an.
Birisi orada, birisi orada, birisi orada, birisi orada, birisi orada, birisi orada. Hepsi bir yere kaybolmuş.
Evet, şu an buradan gelebiliyorsunuz. Olursa.
Şimdi size
Gel gel buradan çek çekersen.
bir ismini okuyayım, çekeceğim sonra.
Ha, oku bakalım. Kertenkeleymiş.
Boncuklu kertenkeleyi göstereceğim.
Evet, o da burada duruyor babacığım.
Burada böyle durmuş. Kafası da burada. Şimdi size bu hayvanı göstereceğim.
Kırmızı gagalı hornbill.
Kırmızı gaga hornbiymiş.
Evet, bir tane var burada ve yukarıda iki tane var.
Evet. Evet. 3 tane var tam.
Bir tanesi burada su içiyor. Ve şu an ilginç ilginç gagası var.
Su içmiyor. Evet.
Evet.
Böyle yapıyor.
Şimdi size yeşil basilik yılan basilik adlı şeyi göstereyim.
Basilisk. Aslında iguana'ya benziyor bu da.
Baba yalnız var ya, bu çok gizlenmiş.
Evet.
Görünmedi. Şöyle bakayım ya.
Ağaç kütüğün üstünde.
Böyle. Arkadaşlar bu çok güzel. Bu evet, buradaki çok değişik bir şey.
Evet, buradaki çok değişik bir şey.
Bunun adı trompetçi boynuz gaga.
Allah Allah, trompetçi boynuz gaga. Nasıl bir ismi varmış bunun?
Bunun ismi çok değişik.
Evet, nasıl yiyorlar? Evet, bakar mısın Umut?
Şimdi onlar ne yiyor? Galiba mısır yiyorlar.
Evet. Görüyor musun bak nasıl yediklerini? Önce gagasıyla alıyor, sonra ağzının içine atıyor. Gördün mü?
Hı hı, evet.
Çok ilginç bir yiyiş tarzları var.
Evet.
Sanki oyun oynar gibi.
Hava atıyor. Evet.
Bunlar çok iyi bir basketbolcu olur muhtemelen.
Evet.
Bunların kökleri basketboldan geliyor herhalde.
Galiba.
Evet, bitti zaten. Çıkıyoruz buradan. Evet. Oradan mı? Hadi öyleyse.
Şimdi sizin dur. Kırmızı kuyruklu boğanayı göstereceğim.
Boğa.
Kırmızı kuyruklu boğana.
Evet, şu arada babacığım kuyruğu gözüküyor. Ve dışarıda annem bekliyormuş bizi.
Şurada.
Bence hemen çıkmamız lazım.
Evet. Şu zaten bitti arkadaşlar bu yılan yeri.
Evet, şu anlık kendinize iyi bakın.
Hayır. İyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Anneme.